Merhaba, Agile hem bir genel kültür hem de bilmenin iş dünyasında avantajlı olacağını düşündüğüm konulardan biri. Bu videoda ilk olarak Agile nedir ondan bahsedeceğiz. Ardından da Scrum ve Kanban yöntemlerine değineceğiz. Bir dönem yazılım projelerinin hemen hemen yarısı başarısızlıkla sonuçlanıyordu. Bunun sebebi ise genelde seçilen yanlış metotlar ve yöntemlerdi. 2001 yılında bazı liderler bir araya gelerek uzun süren toplantılar yaptı ve bu toplantıların çıktısı da Agile Manifestosu ve 12 prensip oldu. Eğer mühendislik ve benzeri bir bölüm okuyorsanız yazılım metodolojilerini duymuş olabilirsiniz, Waterfall gibi. Agile de yazılım süreçlerinde kullanılıyor ama bir metodoloji değil, daha çok bir felsefe. Agile'in bir felsefe olduğunu biraz önce bahsettiğim manifestoyu okuyarak öğrenebilirsiniz. Şu anda da ekranda yansıttığımı varsayıyorum. Tabi burada sağ tarafı daha değerli buluyoruz derken diğerlerini umursamıyoruz demek istemiyorlar. Bunu tek tek okumak istemiyorum. Örnek vermek gerekirse tabii ki süreçler, araçlar önemli ama bireyler arası etkileşim daha önemli demek istiyorlar. Kendi cümlelerimle Agile'i özetleyecek olursam, Agile hızlı ve daha az baş ağrısıyla müşteriye bir değer sunmaya yardımcı olur. Proje yönetimi ve yazılım geliştirme süreçlerinde yinelemeli bir yaklaşımı vardır, bir felsefedir. Gereksinimler, planlar, sonuçlar sürekli olarak değerlendirilir. Bu sayede ekip bir değişiklik olduğunda hızlı bir şekilde uyum sağlayabilir. Esnektir, şeffaftır, müşteri sürecin her adımına dahildir. Agile metodolojileri de bu felsefe baz alınarak ortaya çıkmıştır. Bunlardan bazıları Kaizen, Kanban, Scrum ve Scrumban'dır. Günümüzdeki şirketler Agile nedir adımından Agile'i yazılım dışındaki departmanlara da uygulayabilir miyiz başlığına geçmiş durumdalar. Bazı ekipler dinozorlaştığı için, yani yeniliğe kapalı olduğu için, bazı ekipler de bunu nasıl yapacağını bilmedikleri için başarısız olabilirler. Yani uygulanabilir mi, uygulanamaz mı ayrı bir konu. Ama önemli olan biraz önce bahsettiğim Agile'in 12 prensibini bir şekilde ekibinize adapte etmek. Bu sizin ekibinizin verimliliğini kesinlikle arttıracaktır. Okumak isterseniz aynı şekilde yine bu sayfayı ziyaret edebilirsiniz. Biraz önce size birkaç tane Agile metodolojisi örneği vermiştim. Bunlardan en çok kullanılanları ise Scrum ve Kanban. O yüzden bu videoda onları da açıklamak, aralarındaki farkı belirtmek istiyorum. İlk olarak bir yazılım geliştirme sürecinden başlayarak Scrum'ı anlatmak istiyorum. Ama önceden şunu belirteyim, buradaki önemli metrikleri, terimleri ilk kullandığım zaman buraya bir yere yazmayı düşünüyorum. Siz de belki onları alıp aratırsınız. Çünkü bir yerde işe başladığınız zaman eğer Agile kullanılıyorsa en çok bunlardan bahsedileceğini duyacaksınız, göreceksiniz. Şimdi Scrum'da yazılım geliştirme sürecine birlikte bir bakalım.
Product Owner ne yapılacağına karar verir, bir öncelik listesi oluşturur. Development Team yani geliştirme ekibi bunu yapar, müşteri bunu kullanır. Müşteri sürekli Product Owner'la iletişim halindedir. Bununla ilgili çıktılarla ilgili Product Owner'a geri bildirimler verir. Proje birdenbire tamamı tamamlanıp müşteriye teslim edilmez. Parça parça teslim edilir. Bu sayede de müşteriden sürekli geri bildirim alınır. Müşteri tüm adıma dahil edilmiş olunur ve sonuçta yanlış bir proje çıkmaktansa erkenden haberdar olunup doğru bir çıktı elde edilmiş olur. Burada Product Owner sadece müşterinin isteklerine göre hareket etmez. Stakeholder'larla yani paydaşlarla ve aynı zamanda da projenin sponsorundan sürekli geri bildirim alır. Onların da istekleri değerlendirilir. Peki tüm bu süreçlerde Scrum Master nerede? Scrum Master tüm bu süreçlerinin uygulanmasından sorumlu kişidir diyebiliriz. Aynı zamanda Development Team'in önünde bir engel varsa bunu kaldırmaya, Product Owner'la ve paydaşlarla sürekli iletişim içinde olmaya çalışır. Scrum'da sprintler kullanılır. Sprintler genelde 2 haftadır. Aslında 1 ila 4 hafta arasında seçim yapabilirsiniz ama genelde 2 hafta daha kullanışlı ve verimli olduğu için 2 hafta seçilir. Sprintler sprint planlama toplantısıyla başlar ve bu toplantının çıktısı olarak da sprint backloglar oluşturulur. Bu backloglara Development Team ve Master'la birlikte karar verilir. Bu toplantıyı da Master lead eder. Burada Development Team'in aslında en büyük etkisi işlerin büyüklüğüyle ilgili kararlar vermek. Biz 2 haftada neyi tamamlayabiliriz, neye erişebiliriz? Bunlarla ilgili karar verilmesinde destek olmak. Bu backlog da zaten daha önce Product Owner'ın belirlediği öncelik listesine göre oluşturulur. Bu 2 hafta boyunca sprinte herhangi bir iş dahil edilmez. 2 hafta boyunca da bu belirlenen işlerin tamamının teslim edilmesi beklenir. Tabii herhangi bir ekstrem bir durum yoksa, ne bileyim CEO'dan bir iş gelmiyorsa, çok acil bir durum yoksa buraya bir iş dahil edilmez. Eğer yeni işler gelirse, yeni işler çıkarsa bir sonraki sprinti beklemek zorundadır. Genelde Agile ekiplerinde boardlar kullanılır. Bunun Türkçesini kullanmayacağım çünkü Türk şirkette çalışıyor olsanız da bu İngilizce olarak kullanılıyor. Buradaki çoğu buraya yazdığım kelime de zaten İngilizce olarak kullanıyor. Onları öyle öğrenin. Bu boardlarda bir to do kısmı olur. Buraya sprint backlog maddeleri, taskları eklenir. Ek olarak bir in progress yani ya da build olabilir. Öyle bir kolon eklenir. Oraya şu anda yapılmakta olan işler eklenir. Aynı zamanda bir test kolonu vardır. Test edilen işler olur ve de done diye bir kolon vardır. Burada da testten sonra tamamlanmış, artık müşteriye sunulmaya hazır olan işler yer alır diyebiliriz. Tabii bu board'u siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ne bileyim bir Bug geri eklersiniz. Bir işinizle ilgili hata aldıysanız ve çözülmeyi bekliyorsa diğer işe devam etmek için bu task'ı bug bölümüne koyarsınız ve diğer task'ı alarak devam edebilirsiniz. Mesela bir israf kolonu oluşturabilirsiniz. Bu kolonun altına da zaman harcadığınız ama iptal olmuş taskları koyabilirsiniz. Bu sayede de bir board'unuza yönetici ya da bir paydaş baktığı zaman çok daha şeffaf bir görüntü vermiş olursunuz. Bu board'un önünde her sabah daily meeting yapılır. Daily meetingler 15 dakika sürer, daha fazla sürmesi istenilmez. Eğer detay vermek isterseniz bunun için daily meeting'den sonra görüşmeniz tavsiye edilir. Bu daily meeting'in amacı herhangi bir ekip üyesi bir engele takılmış mı, desteğe ihtiyacı var mı, master'ın bunu öğrenmesidir aslında. Ve bu şekilde de ekip tamamen birbirinin ne iş yaptığından haberdar olur. Sprint sonunda iki tane toplantı yapılır. Biri review, biri retrospektif toplantısı. Review toplantısında bu done kolonunda olan backlog'da bu sprintte tamamlamayı vaat ettiğimiz işlerle ilgili müşteriye sunum yaparız ve ekipteki çıktıları gösteririz. Retro toplantısında ise ekip kendini değerlendirir ve eleştirir. Bir önceki sprintte neler iyi gitti, neler kötü gitti, bir sonraki sprintte daha iyi neler yapabiliriz? Bunlar değerlendirilir diyebiliriz. Evet, Scrum'ı anlattığım için Kanban'dan bahsederken farklılıklar üzerinden ilerleyeceğim. Örneğin Kanban'da sprintler olmaz. Sprintler olmadığı için de Kanban boardlarında sprint backlog gibi bir kısım da olmaz. Bunun yerine bazen to do kolonu eklerler, bazen de eklemezler. Eklenmesinin sebebi de developer'ın ne iş çekeceğini görmesi olur genelde. Burada sürekli bir işte akış vardır, sürekli bir üretim vardır. Burada şunu düşünebilirsiniz. Bunlar sürekli üretiyorsa hem kalitesiz olabilir hem de çok yoğundurlar. Hayır, öyle değil. Burada da bunu kontrol etmek için WIP yani Work in Progress gibi bir metot kullanılabilir. Burada board'da bir çizgi çekilir. Örneğin ekipte 2 developer varsa development kısmında bu çizginin üzerinde 2 ila 4 arasında bir task olması beklenir. Tabii genelde tercih 2'dir ama büyük ihtimal 4'e yaklaşır o. Test kısmında bir boşluk varsa, development kısmı hep doluysa burada aslında görülen şey development'da bir işin test adımına ilerletilmesi gerektiğidir. Ama eğer ilerlemiyorsa bu demek oluyor ki ya test kısmında çok fazla tester var ya da development kısmında eksik developer var. Burada testerlar olabiliyorsa development kısmına destek olurlar. Kanban'da da Scrum'da olduğu gibi daily meetingler vardır, retro toplantıları vardır. Burada review toplantıları yok. Review toplantıları yerine de yine demo başlığı altında müşterilere yapılan işler gösterilir. Evet, genel olarak Agile'ı biraz anlattığımı düşünüyorum. Kanban ve Scrum nedir? Bundan bahsettiğimi düşünüyorum. Ek olarak Scrum.org diye bir site var. Bu sitede Professional Scrum Master ya da Product Owner sertifikaları alabiliyorsunuz.
Bu sertifikalar genelde globalde geçerli oluyor ve sizin Agile'i bildiğinizin de kanıtı oluyor ama biraz pahalı. Ek olarak başka eklemek istediğim bir şey yok diye düşünüyorum. Eğer sizin ekleyeceğiniz bir şey varsa yorumlarda bahsedebilirsiniz. Bir tavsiyeniz, öneriniz varsa aynı şekilde yazabilirsiniz. Şunu fark ettim ki normalde istatistiklere bakmıyordum, biraz önce baktım. Beni izleyenlerin %80'i abonem değilmiş. Eğer abone olursanız, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işe yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kulağınız alışmış olur diye düşünüyorum. Uçuş moduna aldım. Bunu düşündüğüm için. Cümlelerimle de Agile'i özetleyecek olursam, Agile hızlı ve konuşacağım.